Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Fındık. Artık kanalımın adını değiştirdim biliyorsunuz. Yani dördüncü sanırım kanalımın adını değiştireceğim. Kanalımın adı ya niye sürekli ben unutuyorum anlamıyorum bu işi. Neyse arkadaşlar, kanalımın adı LPS Çilek TV. Açıklamamda eğlenceli miniş videoları ve Toca Life videoları. Toca Life videoları daha az gelecek. Allah pardon arkadaşlar. Toca Life videoları daha az gelecek diyordum. Ama yine de gelecek. Miniş videoları daha çok gelecek. O zaman gelin hemen videomuza geçelim. Geçelim. Geçelim, geçelim, geçelim. Bekliyoruz. Bekleyin. Evet, bekleyelim. Bir gün gezerken ben bir gün gezerken gezideydim. Okulda arkadaşlarımla birlikte öğretmenim bizi geziye getirmişti ve herkes arkadaydı. Ben sınıf başkanı olduğum için herkes arkamdan geliyordu. Ama arkama baktığımda kimsecikler yok. Ve ben ne oluyor dedim. Baktım, gördüm ve o ne, o da ne? Buradaki fotoğrafın kızın elleri vardı ve şimdi yok. Allah Allah dedim. Sonra buranın bakanı geldi. Merhaba dedi. Sonra ortadan kayboldu. Ben de tam merhaba diyecektim ama ortadan nasıl kayboldu hiçbir şey anlamadım. Ve en gizlisi bu fotoğraftı. Bu fotoğrafın elleri varken nasıl kolsuz oldu? Bunun bir açıklaması olmalıydı. Ve ben de yerde bir tarak gördüm. Ve onu elime aldım. Sonra o da ne? Tarak ortalıklarda yok. Buradan çıkmazsam olmaz dedim. Hemen koştum, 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 koştum. Bir bakacağım, bir bakıyorum kargaşa var. Ve bütün arkadaşlarım, bütün okul arkadaşlarım orada. Arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz dedim.
Ve kimse cevap vermemişti. Ve ben mor küpe dokunduğumda böyle dura kaldım. Ve hiç hareket etmedim. O günden sonra herkes yıkıldı. Ve herkese ve bana da çok tuhaf şeyler olmuştu. Herkes kalkmaya başlamıştı. Yavaş yavaş herkes kalkıyordu. Ve herkes merhabadan başka hiçbir şey demiyordu. Sadece merhaba, bye bye, merhaba ve goodbye diyordu. Gerçekten çok karışıktı. Aklımda tek geçen soru bunlar nasıl olduğuydu. Sadece içimizden her şeyi söyleyebiliyorduk. Ama içimizden de kimseyle sohbet kuramıyorduk. Görüşürüz deyip mor küp havaya uçtu. Uçarak gitti. Sonra ben de merhaba dedim. Ve sonra ben de uçmaya başladım. Herkes kelime söylediğinde uçuyordu. Görüşürüz dedi. Goodbye dedi. Ve herkes konuştuğunda uçuyordu. Ve çocuk da merhaba dedi ve uçtu. Başka hiçbir kelime söylenmiyordu. Sonra bu da bir kelime söyledi. Goodbye dedi ve havaya uçtu. Sonra bu tam tamına iki kişi kalmıştı ve köpek de goodbye deyip gitti. Goodbye. Ve keçicik tek başına kalmıştı. O da hemen bir kelime söyleyip gitti. Merhaba. Arkadaşlar bu arada yukarıdan ses gelirse özür dilerim. Tam tamına 4 gündür bu sesi duyuyoruz. Gerçekten canım çok sıkıldı. Evet, hadi videoya geçelim. Ve sonra herkes yine yere yattı. Ve kimse bir tane bile hareket edemiyordu. Sadece köpekçik normalce konuşmaya başlamıştı. Arkadaşlar kalkın, ben düzeldim. Merhaba deyip uçtu. Ve herkes merhaba, merhaba deyip uçmaya başladı. Ve kız da burada ne oluyor dedi. Çok tuhaf şeyler oluyor. Bilmiyoruz. Bize de bu olaylar oldu.
Ve merhaba deyip uçtu. Merhaba. Herkes yine aynı yere gelmişti. Ve bu nedir anlamamıştık. Bu bir felaket miydi acaba diye herkes düşünüp araştırdı, sordu. Arkadaşlar ne yapacağız? Her şu kelimeleri söylediğimizde uçuyoruz. Bence bu kelimeleri kullanmamalıyız. Ama eğer karşımıza birisi yanımıza gelirse, eğer biz o kelimeyi söylemezsek ayıp olmaz mı? Olur ama ona gerçekleri anlatırız. Hadi gelin dedi ve uçtu. Neden uçtu kimse anlamamıştı. Ve herkes ölü kalmıştı. Ve sonra bir peri geldi. Bu lanetin kimin yaptığını bulacağım dedi ve ortadan kayboldu. Ve felaketi yapan kişi geldi. Felaketi yapan kişi bu küçücük balıktı. Herkes şaşkınlık içerisindeydi. Nasıl yaptı? Nasıl oldu? Bilmiyorum. Ve peri onun orada olduğunu gördü ve kıyafetini değiştirip peri gitti. Sonunda seni buldum dedi. Bu da hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi konuştu. Ama peri onu biliyordu ve dünyadan yok etti. Ve herkes eski haline döndü. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Ne oluyor? Hani periler gerçek değildi anne? Öf! Ve herkes evlerine gitti. Bir tek ben normal değildim. Tekrardan. Peri dedi ki bunun felaketini yapan başka birisi olmalı dedi. Ve onu da bulmaya gitti. Ve bir sıkışmış balık vardı. Eğer bu kişi hala zorlanıyorsa ve bu da bir balıksa dedi. Bunun felaketini yapan da o olmalı dedi. Ve onu da dünyadan yok etti. Ve ben de düzeldim. Benim felaketimi yapan başka biriydi. Ama nasıl alakası var anlamadım. Ama fotoğrafın hala elleri yoktu. Peki sonra Peri'ye sordum ki, Peri bu fotoğrafın hala elleri yok ama elleri vardı dedim. Peki bu düzelecek mi? Düzelmeyecek dedi ama emin ol ki hiçbir şey olmayacak. Ve mutlu sonla biter. Den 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 den. Goodbye.